Patron sen orada mısın? Kahretsin ses gelmiyor. Nugget öldüğüne göre sıra Sans'ta. Lan. Has bu ne?
Eğer bu ateşlenirse hiç iyi şeyler olmaz.
İkinci kez mi öldüreceksin? Yap gitsin. Zaten yaşamanın bir anlamı falan kalmadı.
Tamam. Bu kadar kolay mıydı? Her neyse. Fakat artık Nugget yok. Bir dakika, belki Apis bana yardım edebilir. Alo Apis.
N N the oldu sans?
Apis, çok acil gelmen lazım.
Y Y N O oldu?
Vallahi çok acil, çabuk gel.
I E tamam ama nerdison.
Şu yeni açılan oteldeyim, acil gel çabuk.
I I E tamam jeliorum.
Tamam hadi kapatıyorum. Beklemek çok sıkıcı ama her neyse.